Bol Bol Eğitim kanalından hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl mobilden nasıl görüntülemelerinizi arttırabileceğinizi göstereyim. Yani günde her videonuzu 1000 görüntülemenin üstüne kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim ama videoya geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve videoyu sakın atlamayın arkadaşlar. Atlama atlama yapmayın yani ki videoyu nasıl yapıldığını anlayabilirsiniz. Arkadaşlar uygulamamız çok güzel ama görüntüleme olarak çok işe yarıyor. Abone ve like'ı tırt, yani düşüyor abone ve like'lar. Ama görüntülemelerde hiç düşme olmuyor. Burada da kanıtı var arkadaşlar. Daha önceden yapmıştım. Şöyle 300 görüntüleme falan. Videolarıma da bakarsanız anlarsınız. Şimdi arkadaşlar buradan bu şekilde bir de arkadaşlar şurada otomatik olarak sıradaki kanala geç şeyi de var. Bunu aktif ettiğiniz zaman abone ol tuşuna basarsanız direkt kendisi otomatik abone olup şey yapıyor, like atıyor ve siz kredi kasabiliyorsunuz. Siz giderseniz mesela bir şey, film izlersiniz, o sırada şey yaparsınız. Ve arkadaşlar benim gördüğünüz gibi 17.679 kredim var. Bu krediyi de şey yaptım arkadaşlar, 4 saat 3-4 saat içinde kastım. Yani kredi de rahat kasılıyor. Kampanya oluşturur için de bakın arkadaşlar şöyle bu süreye mesela şuradan bir bağlantı kopyalayayım. Bir dakika. Dur, şu an bir bağlantım yok. Önceki videodan diyelim mesela. Bunu seçin. Şöyle kısalım. Arkadaşlar mesela kapatalım orada videoyu. Bakın izlenme sayısı. Buradan 1000'i seçtik diyelim. 45 saniyelik yaptık. 45.000 kredi istiyor. Mesela 100 görüntüleme için de 4500 kredi verip alabilirsiniz arkadaşlar. Görüntüleme bu şekilde. Ha, bu şekilde bir de 4000 saat de kasıyorsunuz arkadaşlar sonuçta. Yani bu 4000 saat oluyor. Mesela ama krediyi arkadaşlar şuradan kasmanızı tavsiye ederim. Abone ol ve like, en fazla krediyi bunlar veriyor. Onların kotası bittikten sonra en son izleye geçerseniz izlede de otomatik olarak sıradaki videoya geç kısmı var arkadaşlar. Bu şekilde. Yani görüntülemelerinizi bu şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama çok sağlam ama görüntüleme için de burada da salla kazan bölümümüz vardı arkadaşlar bir de. Salla kazandan da günlük şey yapabiliyorsunuz. Ben çevirdim için, salla kazan yaptığım için şu an olmuyor. Puan satın al var bir de arkadaşlar. 50.000 puan 40 lira falan. Ama bu puan şeyleri çok kazık arkadaşlar. Gerek yok bunları satın almanıza. Siz kendiniz buradan kasabilirsiniz. Çok rahat. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenip eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.